And, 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 and the game won't change.
Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Şu anda odamdaki insanlar uyuduğu için sessiz konuşuyorum. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Ee, şimdi herkes hepiniz videoma hoş geldiniz. Şimdi birazdan dışarı çıkacağım. O yüzden size şöyle bir fitimi gösteriyorum. Yani outfitimi gösteriyorum. Bugün gezeceğim için böyle aşırı basic bir kombin yaptım. Bu kombinimin en sevdiğim parçası çünkü bunu annem yaptı, o yüzden çok değerli. Bu şekilde yani rahat olabileceğim bir kombin yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi e, odadan çıktım, o yüzden daha rahat konuşabilirim. E, İnsan da gelmezse iyi olur. Sosyal anksiyetem çünkü buna el vermiyor. Neyse. E, bugün siz ve ben e, bir Beyoğlu turu yapacağız. Yani Beyoğlu'nda birazcık gezeceğiz. E, tek başıma gittiğim için sizi de yanımda götürüyorum. Arkadaşlarım beni tek bıraktılar. Neyse. Belki akşam biri falan yanıma gelebilir. İnşallah gelir. <laughs> Neyse bu kadar. Şimdi gidiyoruz. Evet, şu anda indim tramvaydan. Ee, İstiklal Caddesi'ne doğru yürüyorum. Şöyle size göstereyim. Evet, şimdi buraya ıslak hamburger yemeye geldik. Zaten burası bayağı meşhur. Bakalım tadı nasıl. Saat on iki ve e, ilk öğünümü e, ıslak hamburger ve limonata yapacağım. E, Kızılkayalar'dan aldım. Zaten orası bildiğim kadarıyla meşhur. Şimdi gidip bunları e, yiyecek bir yer arıyorum. İlk öğünümün ıslak hamburger olması birazcık komik ama olsun. Bakalım tadı nasıl, söyleyeceğim sevdikten sonra. <laughs> Şimdi yedim ıslak hamburgeri. Ee, ilk öğünüm olarak biraz garipti. Ama pişman değilim, tadı bayağı güzeldi. Bir de soğuk limonata almıştım, o da güzel. Neyse şimdi dolaşıyorum bakalım. Bir Pera Palas'a gitmek istiyorum ama onun saati var. Ee, Atatürk Odası'na girmek için. Onu bekleyeceğim. Yani o sürede etrafta yine dolaşacağım. Belki birkaç kilise var ya. Onlara gidebilirim. Bakalım. Evet, çok çok sanatsal.
I see. Well, uh,
Evet, tekrardan selam. Ee, şu anda en son kiliseye gittim. Onun videosunu çektim ama orada konuşamadım. Çünkü çok insan vardı ve sanırım özel günler gibi bir şeydi. Müzik falan çalıyordu. Böyle korkutucuydu bir tık. O korku filmleri oluyor ya, korku seansı falan. Yani he, onlar gibiydi aynı yani. Korkutucuydu gerçekten. Ee, onun dışında şu an Pera Palas'a geldim. Pera Palas'ın içine gireceğim galiba. Ama Atatürk'ün odasını ziyaret etmek için belli saatler varmış. Mesela e, saat yanlış hatırlamıyorsam bu arada. on ile on bir, bir de üç ile dört arası. Ee, on ile on bire yetişemedim. O yüzden üç ile dört arası ona yetişmeye çalışacağım. Ee, ama daha saat iki falan, yani bir saat falan belki alt katı restoran. Ee, orada otururum. Çok merak ediyorum için çünkü dizisi çok, gerçekten dizisini çok severek izlemiştim. Ee, burada çekilmiş dizisi. Şu an e, ona bakıyorum yani o şekilde. Ee, bugün beni en çok heyecanlandıran yer de orası gitmek için. Çünkü ya bence çok güzel bir yer. Neyse, çok övdüm orayı. Ay, İzlersiniz zaten. Görüşürüz. Evet, şu anda Pera Palas'tan çıktım. Aşırı güzeldi gerçekten. Ee, kafesine falan oturdum. Orası öğrenciye göre biraz pahalıydı. Açık konuşmak gerekirse. Ee, Müzesi genel olarak güzeldi. Fotoğraf çekinecek çok yer var. Yani gelecekseniz bir kişiyle daha gelin. Fotoğraf çekinebilirsiniz ama video çekmek yasaktı. Ben yine de birazcık çektim. Çok güneş vuruyor. Yani gel buraya yakınsanız, e, İstiklal Caddesi'ndeyseniz kesinlikle gelin yani. Bayağı güzeldi. O kadar. Şimdi ne yapacağım ben de bilmiyorum. Devam ediyorum gezmeye. Bakalım. Hadi görüşürüz. Bu sokak da bayağı güzel görünüyor. İnşallah doğru yere çıkıyorum. Güzel görünüyor diye bu taraftan gidiyorum. Ve doğru yere çıktım. Bu bayağı iyi bir haber. Arkada kaldı bu sokak. Şimdi Sibel'i almaya gidiyoruz. Bu kadar yalnızlık yeter. Evet, şimdi yeni karakterimiz. Ee, <laughs> onu metroya çıkarmak için birazcık yanlış bir yol tercih ettim sanırım. Ara sokaklardan gidiyoruz şu anda. Ne hissediyorsun?
Sanırım eee, çok yoruldum. Yol bir saattir çıkmaya çalışıyoruz. Irmak'a çok sinirliyim. <laughs> Böyle düşüncelerim inşallah böyle.
Yani beni çok seviyorsun kısacası.
Çok seviyorum.
Ee, beni çok seviyormuş arkadaşlar. <laughs> Neyse. Hadi gidelim. Bu arada bayağı bak. Yokuş yani. Dik, sıfır eğim.
Evet bak diyorum ya, kendimi şöyle geri bıraksam geri düşeceğim.
Şu anda bir tane, sesim çok geliyor mu bilmiyorum. Ee, şu anda bir tane pasaja gidiyoruz. Orada böyle kağıt oyunları falan varmış. Malum hazırlıkta olunca e, dersten çok oyun oynuyoruz. O yüzden bunlar çok önemli. Neyse bu kadardı şimdilik. Ben bir gün çok güzel vloglar çekeceğim.
Ben de onu destekleyeceğim.
<laughs> Sağ ol. Evet arkadaşlar, yurda geldim bir yirmi dakika önce falan. Hemen üstümü değiştirdim ve şimdi ders çalışmaya gidiyorum. Çok... Bir dakika. Lan. <laughs> Işık gitti. Heh. Ee, çok gerçekten yoğun bir gün oldu. İki günlük e, bir gün gerçekten. Şimdi derse gidiyorum.
I see. Well, uh,
Evet arkadaşlar, şu anda e, ders yapıyorum ve videoyu burada bitiriyorum. E, hepiniz kendinize iyi bakın. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve umarım e, gününüz ve günleriniz iyi geçiyordur. Benden bu kadar. E, bayağı uzun bir gün yaşadım bugün. Sesim geliyordur inşallah bu arada. Neyse, birazcık daha ders çalışıp bugünü artık uyuyarak bitirmeyi planlıyorum. E, hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.